Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün balerin bebeği yapacağız. Daha önce buna benzer bir tarif paylaşmıştım kanalımda. Ama bu sefer daha da basitleştirdim, kolaylaştırdım. Yani çok kolay, günde iki üç tane yapabilecek bir bebek. Ee, aynı tarifi kullanarak Wednesday bebeği de yapmaya çalıştım. Bence çok güzel oldu. Hiçbir farkı yok. Sadece renk farkları var. Bir de saç modeli. Bu bebeklerde ben topuz yaptım, diktim. Burası ben örgü yapıp diktim saç olarak. Başka hiçbir farkı yok renklerinden başka. Evet, bu bebeği yapacağız bugün. Kullanacağım iplerim Alize Cotton Gold amigurumi ipi, ten rengi, elbisesi rengi, bir de saç için istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Ben siyah kullanacağım. Gözler sekiz milim. Vidalı göz kullanıyorum. Tığım iki numara bir nokta yetmiş beş milim ama siz kendi el ayarınıza göre tığı kullanabilirsiniz tabii ki. Bir de iskelet için arkadaşlar ben tel kullanmıyorum. Tercih etmiyorum te-, tel kullanmaya. Ben genelde e, makine, silikon makineye ta-, e, takılan silikon çubukları kullanıyorum bebeklerimde. Bu bebek için bir buçuk adet lazım. Şöyle buraya bantlıyorum. Ayaklara yerleştiriyorum. Hem de boyun içinde güzel oluyor. Hem de her hareket de yapabiliyor bebek. Şekli bozulmuyor kolay kolay. Şöyle. Ama tabii ki tel kullanmak isterseniz sizin tercihiniz, kullanabilirsiniz tabii ki. Evet, ayaklarından başlayalım. Kırmızı rengiyle başlıyoruz. Sihirli halka ve sihirli halkanın içerisinde altı adet sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kapatıyoruz halkayı. İkinci sıra altı kere artırma yapıyoruz. Her sık iğnenin içerisinde çift batıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Evet, ikinci sırada biz altı kere artırma yaptık. Toplam on iki adet sık iğnemiz var. Şimdi ilmek belirleyici koyuyoruz ve beş sıra artırma azaltma yapmadan on iki sık iğne örüyoruz. beş sıra örüyoruz. Evet, kırmızı rengiyle beş sıra on iki sık iğnemizi ördük. Şimdi ten rengi rengine geçeceğiz. Ve ten rengiyle örmeye devam ediyoruz. Artırma azaltma yapmadan yirmi bir sıra örüyoruz ten rengiyle. Şu kırmızı ipi birazcık yürüteceğim. Sonra keseceğim. Ve devam ediyoruz. yirmi bir sıra on iki sık iğne örelim. Evet, yirmi bir sıra ten rengiyle ördükten sonra ipi kesebiliriz. Ve ayakları şimdilik kenara alalım ve kolları yapalım. Şu şekilde sihirli halka, sihirli halkanın içerisinde altı adet sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kapatıyoruz halkayı. Ve şimdi arkadaşlar yirmi sıra altı adet sık iğne örüyoruz. Artırma azaltma yapmadan yirmi sıra örüyoruz. Biraz burası ince iş olduğu için zor. Ama el alışana kadar, el alışınca kolay oluyor. Şu ilk birkaç sıra zor. altı. Evet, birinci sıra ördüm. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. iki sıra ördüm. on sekiz sıra daha örüyoruz. altı adet sık iğne. Evet arkadaşlar, kollar hazır. Kenara alalım ve gövdesi örmeye başlıyoruz. Kırmızı rengiyle ipi sabitledim. Ayağdaki alıyorum ve hemen mesela ikinci, sondan ikinci, bir, iki, üç, dört adet sık iğne ördük. Şimdi hiç zincir çekmeden diğer ayağı alıyorum ve hemen birleştirmeye başlıyorum. Bu ayağın etrafında on iki adet sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Ve aynı şekilde hiç zincir çekmeden diğer ayağı etrafı örmeye devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve son bir tane sekiz. Evet, ayakları birleştirdik. Şimdi ayakları on iki, on iki, yirmi dört adet sık iğnemiz var burada. beş sıra yirmi dört sık iğne öreceğiz. Burada ilmek belirleyici koyabiliriz mesela. Ve devam ediyoruz. yirmi dört sık iğne beş sıra örelim. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Evet, bir sıra ördüm. dört sıra daha örüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi toplam kırmızı rengiyle altı sıra ördüm. Birinci sırada biz ayakları birleştirdik ve sonra bir, iki, üç, dört, beş sıra daha ördük. Şimdi bir sonraki sıra aynı şekilde yirmi dört adet sık iğne öreceğiz ama arka ilmeklere batarak blok olarak bir sıra örüyoruz. Sonunda biz e, etek ekleyeceğiz ön ilmeklerimize. Bir sıra örelim arka ilmeklere batarak. Evet, bir sıra arka ilmeklere batarak yirmi dört adet sık iğnemizi ördük ve şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. dokuz sıra yirmi dört sık iğne örüyoruz. Artırma azaltma yapmadan dokuz sıra daha örelim.
Evet arkadaşlar, dokuz sıra ördüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Burası sıra başlangıcı, kaydıracağız. Başka yere alacağız. Şimdi beş adet sık iğne örelim. bir, iki, üç, dört, beş ve altıncı ten rengine geçiyoruz. Şöyle kırmızı ip dışarı alalım arkadaşlar. Ve ten rengiyle örmeye devam ediyoruz ama arka ilmeklere batarak. Şöyle yapıyoruz. Arka ilmeklere batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş adet sık iğne arka ilmeklere batarak ördük. Şimdi kolunun teki alıyoruz ve kolun içine şöyle girip şöyle şöyle girdik, bakın. Şöyle girdim. Hem kolu hem gövdesi birleştiriyorum. Bakın. Bir, iki ve üç adet sık iğne ile kolu birleştirdik. Ve şimdi önde dokuz adet sık iğne arka ilmeklere batarak örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Diğer kolu alalım ve aynı şekilde üç adet sık iğne ile birleştirelim. bir, iki ve üç ve tekrar arka ilmeklere batarak sıra sonuna kadar örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. Evet, kolları birleştirdik. Sonra şu ön ilmeklere batarak fırfırları ekleyeceğiz elbisenin. Şunları. Ee, sık iğne sayısı değişmedi. yirmi dört adet sık iğnemiz var. Şimdi e, iki sıra öreceğiz yirmi dört sık iğnemizi ama bu sıra beraber yapalım. bir, iki, üç, dört, beş adet sık iğne gövdesinden ördük. Şimdi kola geçiyoruz ve üç adet sık iğne kolun üstünde örüyoruz. bir, iki ve üç. Şimdi gövdesinin ön tarafı dokuz adet sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz ve tekrar kola geldik ve kolun üstünde üç adet sık iğne örelim. bir, iki ve üç ve sıra sonuna kadar dört adet sık iğnemiz kaldı. bir, iki, üç ve dört ve bir sıra örüyoruz yirmi dört sık iğne. Evet, ördüm ben bir sıra yirmi dört sık iğne. Şimdi şu ten rengi şimdilik bırakalım. Şu kırmızı ipimizi alıyoruz ve şu ön ilmeklerimiz var. Şöyle sık iğne etrafı örüyoruz. bir, iki, üç, dört adet sık iğne ördük. Şimdi beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş döndürüp ve şu ön ilmeklerimizi, öndeki ilmeklerimizi geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Tekrar beş zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş. Döndürüyoruz şu kolun etrafı ve sıra sonuna kadar beş adet sık iğnemizi örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş ve şuradan ilk çektiğimiz zincirimizi C C ile birleştiriyoruz. üç zincir çekiyoruz. Ve şimdi her sık iğnenin içerisinde üç adet ikili trabzan örüyoruz. bir aynı deliğe, ikinci ördük ve aynı deliğe üçüncü ördük. Bir sonrakiye geçiyoruz. bir, iki, üç. Bir sonraki bir, iki, üç. Şimdi zincire geldik. Zincirin üzerinde beş adet ikili trabzan örelim. bir, iki, üç, dört, beş ve tekrar sık iğnelerimize geldik. Her sık iğnenin içerisinde üç adet ikili trabzan örüyoruz. Tekrar zincire geldik. Diğer kolundaki bunun üzerinde beş adet ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş ve sık iğnelere üçer adet ikili trabzan yapıyoruz. Örüyoruz. bir, iki, üç. Devam ediyoruz sıra sonuna kadar. Her sık iğnenin içerisinde üç adet ikili trabzan örüyoruz. Ve C C ile birleştirip ipi kesebiliriz. Ucunu saklayalım. Ve şimdi şu ön ilmeklerimiz alttaki kaldı. Eteği yapalım. İsterseniz en sonda da yapabilirsiniz. Ben hemen yapıyorum geri dönmemek için. İpi sabitliyorum. Şimdi iki zincir çekiyorum ve aynı şekilde her ilmeğin içerisinde üç adet ikili trabzan örüyorum birinci sıra. Örüyoruz sıra sonuna kadar, anladığınızı düşünüyorum. Her ilmeğin içerisinde üçer tane ikili trabzan örelim. Ve şimdi ilk çektiğimiz trabzanımızı C C ile birleştiriyoruz. İki zincir çekiyoruz ve her trabzanın üstünde birer tane ikili trabzan örüyoruz. İstediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. Ben iki sıra öreceğim. Artırmalar yapmadan her trabzanı birer tane trabzan yapıyorum. Evet arkadaşlar, elbisesi tamamladık. Şimdi azaltmalara geçmeden önce ben şöyle şu iskeleti alıyorum.
Şimdi şöyle bakın. Yaptım. Yerleştiriyorum. Ayaklara ben elyaf hiç koymuyorum. Sadece üst tarafı koyacağım. Evet. Örgüye devam ediyoruz. Gerekirse sonra biraz daha elyaf doldurabiliriz makas yardımıyla. Evet, şimdi azaltmaları yapıyoruz. iki tek bir azalt, altı kere örüyoruz. İlmek belirleyici koyuyoruz. bir, iki tek ördük. Azaltmalar gizli. bir, iki tek, bir azalt. bir, iki tek, bir azalt. bir, iki tek, bir azalt. bir, iki tek, bir azalt ve son bir, iki tek ve bir azalt.
Evet arkadaşlar, bu sırada biz altı adet azaltma yaptık. Toplam on sekiz adet sık iğnemiz kaldı. Ve bir sıra daha azaltma sırası. Bir tek bir azalt, altı kere örelim. Bir tek bir azalt. Bir adet sık iğne, bir azalt. Aynı öyle sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Bir tek bir azalt. Evet, bir tek bir azalt, altı kere ördük. Şimdi gerekirse makas yardımıyla elyafı dolduralım. Ve şimdi on iki adet sık iğnemiz var burada. Boyun için üç sıra örüyoruz. üç sıra on iki sık iğne örelim. Evet, bir sıra ördüm ve iki sıra daha örüyoruz.